Antalya'nın P V C pencere fabrikası Vindosa Anonim Şirketi. Büyüyen, her geçen gün daha da kaliteli çalışmalarıyla adından söz ettiren inşaat sektörünün vazgeçilmez markalarından biri Vindosa. İnşaat sektörünün P V C kapı pencere talebini seri üretimle karşılayan en önemli kuruluşlardan biri Vindosa. Türkiye'nin önemli markalarından biri olan Fıratpen'in Akdeniz bölge bayiliğini başarıyla yürüten Vindosa, kurulduğu yıldan bu yana devam ettirdiği yatırımlarıyla inşaat sektörünün ihtiyaçlarına yönelik adımlar atıyor. İstenen özelliklerde standartları yüksek, hatasız ve seri üretim anlayışını hayata geçiren Vindosa, Antalya'nın tek P V C pencere fabrikasını faaliyete geçirdi. Merkez showroom ve yönetim ofisinin yanı sıra üç bin metrekarelik alanda kurulan fabrikayla sektörün özlediği serilikte ve standartta üretim gerçekleştiren Vindosa, üretim bandından çıkan P V C kapı, P V C pencere ve pencere sistemlerini yüksek donanımlı makineleri ve uzman kadrosu eşliğinde hızlı üretim ve zamanında teslimat prensibiyle müşterilerine iletiyor. Vindosa'da ürün projelendirme aşaması, ölçümlendirme aşaması, üretim öncesi hazırlık aşaması, seri üretime geçiş aşaması, ürün teslimat aşaması, zamanı etkili kullanma birikimiyle seri üretime dönüşüyor. Üretim bandımız. Projelendirme ve ölçümlendirme aşamasından sonra üretim bandında yerini alan P V C yarı mamul, ilk olarak sisteme aktarılan proje değerleriyle üretim aşamasındaki profil işleme merkezinde yerini alır. Profillerin yerleştirilmesi sonrası işleme merkezine alınan ham maddenin frezeleme yani tahliye, menteşe, kol deliklerinin açılması işlemi gerçekleşir. Frezeleme işlemi tamamlanan P V C profiller ikinci aşamada konverler yardımı ile kesim ünitesine gider. Kesim ünitesi net ölçü ebadında profilin kesimini tamamlar. Kesimi tamamlanan profil bant yardımıyla barkodlama ünitesine iletilir. Barkodu yapıştırılan profillere bir sonraki aşama olan destek sacı yerleştirme işlemi uygulanır.
Bu işlemin ardından bant yardımıyla saç vidalama ünitesine gönderilen profiller burada vidalama işlemine tabi tutulur. Ardından işlemi tamamlanan profillerin taşıma aracına aktarılma aşamasına geçilir. Ürünlerde bulunan barkod numaraları, raflarda bulunan barkod numaralarıyla eşleştirilerek araca yerleştirilir. Araçtaki profiller kaynak ünitesine aktarılmak üzere hazır hale getirilmiştir. Barkod numarasına göre raftan alınan profiller, kaynak ünitesindeki barkod okuma işlemine tabi tutularak ardından otomatik şekilde kaynaklama işlemine geçilir. Kaynak işleminden sonra şekil alan ürün, bant yardımıyla temizleme ünitesine aktarılır. Ürünün kaynak bölümlerinde oluşan ısı nedeniyle kısa süreli soğuma süresinin ardından köşe bölümlerde oluşan çapakların temizlenmesi işlemi burada tamamlanır. Köşe temizleme işleminden sonra aksesuar montajlama bölümüne aktarılan ürünler, projenin çeşitliliğine göre burada menteşe, ispanyolet, tek çift açılım ve benzeri aksesuarların bağlantı işlemiyle kasa kanat toplama sürecine hazır hale getirilir. Ürün kasalarının kanat ürünlerle birleştirilme işleminden sonra ise üretimde son aşama olan cam çıtası ekleme işlemine geçilir. Ürün ölçüsüne göre hazırlanan çıtaların montajlanma işlemi sonrası tamamlanan ürünler kalite kontrol bölümünde testten geçerek sevk edilmeye hazır hale getirilir. Antalya ve ilçelerinde yetmişe yakın alt bayisinin yanı sıra yurt içi ve yurt dışındaki inşaat projelerine hizmet veren Vindosa Anonim Şirketi, yaptığı Ar-Ge çalışmaları ve yatırımlarıyla sektörün farklı ihtiyaçlarını da karşılıyor. Alüminyum doğrama, cam balkon sistemleri, asma tavan uygulamaları, monoblok, panjur ve otomasyon sistemleri, sineklik çözümleri gibi hizmetlerin yanı sıra inşaat ve taahhüt, mobilya tasarım uygulama, granit mermer alanında da çalışmalar yürüten Vindosa Anonim Şirketi, birikim ve tecrübesini aynı kulvardaki hizmet kolunda da değerlendiriyor.
Biz bayilerimize özel çözümler sunuyoruz. Biz projelerin ihtiyacına seri üretim sunuyoruz. Biz yaşam alanlarına birinci sınıf standartlar getiriyoruz. Biz kalite ve zamanında teslim prensibiyle çalışıyoruz. Biz tecrübelerimizi yatırıma dönüştürüyoruz. Biz Vindosa olarak sorumlulukların üzerine imza atıyor, Antalya'nın P V C pencere fabrikasında çözüm üretiyoruz. Firmaların üretim noktası Antalya'nın P V C pencere fabrikası Vindosa Anonim Şirketi.